Seninle yaşadığını. Ee, söylemek kolay değil. Ekranın önünde de seni böyle bir şey söylemeye hiçbir şekilde zorlamam. Ama e, sen de söylemek istemiyorsan söylemeyeceksin tabii ki. Ama o ondan da kurtulman gerekiyor. Bu durumdan kurtulman gerekiyor. Yani Tuncay'ın senin bedenin üzerinden e, kar sağlamasına veya kendisine madde bulabilmek için senin bedenini kullanmasına bir son vermen gerekiyor. Reklamlar.
Siz de susmayın, bize ulaşın. İhbar hatlarımız sıfır beş yüz kırk dört iki yüz yirmi bir on bir on bir, sıfır iki yüz on iki dört yüz on üç elli bir çift sıfır. Siz de susmayın, bize ulaşın. İhbar hatlarımız sıfır beş yüz kırk dört iki yüz yirmi bir on bir on bir, sıfır iki yüz on iki dört yüz on üç elli bir çift sıfır. Canan Yıldız elli iki yaşında. Eşi vefat etti, en büyük darbeyi çocuklarından yedi. Talihsiz kadın hem akrabaları hem de altı çocuğu tarafından sahipsiz bırakıldı.
Akrabalarım bana sahip çıkmadı. Kimse benden konuşmuyor. Çocuklarım da bana sahip çıkmadı.
Çaresizlik ve yalnızlıktan kurtulmak istedi. Ancak
Beş sene önce bir adamla tanıştım. Adam bana sahip çıkacaktı. Beni dolandırdı. Benden evlenecekti. Beni kötü yollara düşürdü.
şimdi ne kalacak bir evi, ne sığınacak bir ailesi var.
Acilde kalıyorum. Hastanenin oralarda kalıyorum. Hastanenin acillerine sığınmak istemiyorum. Çocuklarımla yüzleşmek istiyorum. Bir de bu adamla yüzleşmek istiyorum.
Az sonra.
Evet, Canan Hanım hastane acillerinde yatabiliyor. Çünkü yatacak, kalacak başka hiçbir yeri yok. Yoksa sokakta kalacak. O yüzden hastanelerin acil servislerinde yatıyor. Ee, çok çok e, hüzünlü bir hikayesi var hakikaten. Ee, on beş yaşında başlayan, on beş yaşında büyümek zorunda kalan e, çocuklardan bir tanesi kendisi. Ondan sonra da başka bir evlilik yapıyor. O evlilikten altı, yedi tane çocuğu oluyor. Bir tane çocuğunu trafik kazasında kaybediyor. Sonra e, o eşi aldatıyor onu ve ondan sonra ayrılıyor. O eş vefat ediyor. Sonrasında tanıştığı kişi ve sonrasında yaşadıkları da hakikaten korkunç olaylar. Zaten onu bugün anca hastanelerin acil servislerinde kalabilecek hale getiren şey E, bu yaşadıkları, arada yaşadıkları. Hoş geldin Canan.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi hikayen nereden başlıyor? Şöyle kısaca bir istersen anlat.
Şimdi ben anlatayım da beni bir kadın büyüttü.
Hı.
Annem attı gitti. Al, he, attı gitti.
Annen seni attı.
Baba sahip çıkmadı. Benim kızım değil dedi ama kimlik onların üzerine. Annemi babamı çok merak ediyorum. Resmi yok, bir şeysi yok. O kadın beni büyüttü, evlendirdi. Yalnız altı yaşındayken kadını hayal mayal hatırlıyorum. Böyle mavi gözlü, badem suratlı, sarışın bir kadın. Yeşil şey giymiş, takım elbise giymiş, ceket.
Sen nerelisin? Ailen nereli?
Ben aile Trabzonlu benim. Eskiden şeyden gelme, Gürcistan'dan gelme.
Hı.
Yani hap zamanında kaçıp gelmişler. Rumca ne konuşuyordu bizim aile de ben bilmiyorum yani.
Hı. Hı.
Oradan gelme.
Tamam.
Ondan sonra ikinci evlilik yaptım ben. Ondan da geçinemedik. Yedi tane çocuk oldu benim. Adam da iyi değildi. Adam yani adam Ethem Akkulağ'ın çok şeyi var karakolda.
Bir dakika, yedi çocuğunun babasından mı bahsediyorsun?
Evet.
Ne yaptı yedi çocuğunun babası sana?
Beni pazarladı, paramı parasını yedi. Durdaneyi üzerime getirdi. Çocuklu Durdane'yi.
Bir dakika, senin üzerine çocuklu bir kadın kuma mı getirdi?
Evet. Yozgatlıydı. Geldi. Kadına ev tuttu. O gece ben dedi ışıkları kesildi, ödemedi elektrik suyu bu. Ayaş'ta bize bir ev verdiler. Ev verince bu bizi yaktı gitti. Gece ben kalktım çıtırdılan da. Ömer kalk oğlum dedim. Sobanın yanında yatıyordu. Eşyamız neyimiz yoktu. Oğlanı kaldırdım. Ötekileri de kaldırdım. Dışarı koydum da yatağa matağa attım. Şey sobanın ağzını da açmışlardı. Kalktım sobayı da dışarı attım. Ayaş'ta oldu bu.
Sen şimdi yedi tane, seni önce on beş yaşında zorla evlendiriyorlar. O, o zaten bitiyor sonra, değil mi?
Yaşım büyüt, büyüttü, bir adamla evlendim. Adam yüzümü gözümü mosmor etti. Siteye götürdü. Ondan sonra ayrıldım.
O seni darp ediyor.
Buramı da yardı.
Sonra e, bu yedi çocuğunun babasıyla evleniyorsun. Ethem Bey'le.
Evet.
Bu Ethem yedi çocuktan sonra mı seni başkalarına pazarlamaya çalışıyor?
Evet. Yedi, yedi çocuktan sonra
Yedi çocuğun arkasından böyle bir de üstüne kuma getiriyor seni.
kuma getirdi.
Çocuklu bir kadını getiriyor.
Evet. İsmi Durdane'ydi, Yozgatlıydı.
Peki sonra e, sonra sen nasıl ayrılmaya karar verdin ondan? En son bu yaptıklarından sonra mı?
Ben sonra durdum durdum, boşanmaya karar verdim. Karar verince adam öldü. Adam zaten o kadınla yaşıyordu. Durdane'yle yaşıyordu.
Nasıl, sen boşanmaya karar verince mi öldü?
Hı hı. Boşandım ben o adamdan.
Ha, sonra
Başımdan defoldu gitti. Çocuklar bana kin kustu adamın lafından. Adamın lafına baktılar Ömer ne, benden hiç konuşmuyor, ana demiyor. Kendi öz evladım.
kendi öz evladın sana anne demiyor.
Evet. Anne demiyor, istemiyor beni. Ben onu aradım birkaç kere. Telefonu kaybettim. Sen benim annem değilsin, ben sana bakamam dedi. Sor ona.
Benim anlamadığım,
İsmail de istemiyor beni.
diğer çocuğun da istemiyor.
Evet, sevgi...
Altı çocuğun da istemiyor mu seni?
Onları hiç görmedim. Sevil, sevgiyi görmedim de İsmail'i de görmedim. Sadece Ömer'le biz telefonda konuştuk.
Benim anlamadığım şey şu. Şimdi seni yedi çocuktan sonra e, başkalarına pazarlıyor. Onların öz babası, senin de kocan.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Üstüne kuma getiriyor.
Evet.
Ve çocukların senle konuşmuyor. Senle küsler.
Çocuklar benden küs konuşmuyor, beni istemiyor.
Sebep?
Bilmiyorum ki onlar, o adam kafasını yıkamış o çocuklar.
Ne diye yıkayabilir? Neyle yıkayabilir kafalarını?
Bilmiyorum ki kafasını yıkamış.
Ha, beynini yıkaması için yani seninle ilgili bir şeyler anlatmış, bir şeyler söylemiş olması lazım.
Evet. Yani demiş kadın kötü yola düştü. Halbuki kendi kötü yola düşürdü beni. Bu gerçek, doğrusu. Ondan sonra da bir Fex'te tanıştıydık da evlenme amacıyla. O da beni fuhuşa sürükledi. Ondan sonra otele götürdü, götürdü burada. Ondan sonra beni Alanya'ya götürdü. Orada da pazarladı. Ondan sonra Nizip'e götürdü. Adresimi oraya çıkarttı.
Sen bunlara peki niye evet diyorsun ki?
Bilmiyordum ki sonradan. Dedi bir parmak bas dedi.
Hayır hayır bir dakika. Ben onu sormuyorum. Parmak basma kısmı sonra. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi bu adamla sen aslında tanışıyorsun ve evlenme vaadiyle değil mi seninle konuşuyor ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Sonra siz onunla evlendiniz mi?
Yok evlenmedik, nikah yapacaktık. Şuraya bir parmak bas dedi. Şirketi üzerime aldı. Şimdi yok.
Senin okuman yazman yok. Sen sana parmak bastırdı evlenme vaadiyle.
Bağkur. He.
Sen aslında o parmakta evlenmeye imza atacağını zannettin yani nikah imzası.
Evet. Evet. Evet.
E sonra aslında senin üzerine şirket mi açmış o imzayla?
Devretmiş şirketi benim üzerime. Vergiler bana. Bağkur bana. Devlet bana vermiyor. Ben aç geziyorum. Hiçbir maddi durumum yok.
E peki seni fuhuşa ne zaman zorladı? Bu nikah, yani daha doğrusu sana parmak bastırdıktan sonra mı?
Bu evet.
Ve sen de kabul mü ettin?
Yok etmedim. Onu da kafamdan def ettim.
Dedin.
Şeye kapattı. Bir eve kapattılar beni İstanbul'da. Polisler kurtardı. Birine bağırdım da beni kurtarın dedim. Orada da arkadaşlarına kullandırdı. Başkalarına kullandırdı. Bu adam...
Önce olmuyor, e, hukuki olarak olmuyor.
Tamam.
Ama e, çünkü bunların hepsi aynı zamanda iddia, yani senin iddiaların. E,
Yok ben yalan konuşmuyorum. Doğru söylüyorum. İsimlerini vereyim. Cuma var bunun içinde. Yani şirket kuranlar.
ve sen bunların hepsini he mi dedin? Yani seni bir, bir yere kapattı, seni kullandırdı. Hani bunu böyle şey gibi, yani e, evin mutfağını kullandırdı der gibi söylüyorsun.
He demedim de adamlar bana bana tehdit ediyordu. Bana tehdit ediyordular. Bıçak çekiyordu adamlar.
Yapıyor. Ben bunlardan şikayetçiyim. Ben bu ben bu işi yapsam niye televizyona çıkayım? Niye savcılığa vereyim? Çocuklarım zamanında niye yapmadım? Çocuklarım da o zamanlar perişandı. Aç kalıyorduk. Elektriğimiz kesikti. O zaman niye yapmadım? Bu adam beni dolandırdı. beş milyarım da yedi. Muhtara da beş milyar verildi. Nizibe kayıt yapıldı. Bu annem bu babam dedi. Onların annesi babası çok. Onlar gayrimeşru iş yapıyor. Onlar pislik yapıyor. O adamlar. Allah onların be- Ama ben zor durumda kaldım. Devletten alamıyorum bir şey. Devlet diyor ki üzerinde diyor Bağkur var. Üzerinde vergi borcum var. Sen zenginsin, şirket var diyor.
Nerede bu adam şimdi?
Bu adamı siz bulun. Ben bilmiyorum nerede olduğunu.
Hayır, sen en son bu adamı ne zaman gördün?
Beş sene önce gördüm. Beş yıl.